Efendim, tevazu kul olduğunu bilmektir.
Tevazu kul olduğunu bilmek.
Evet, bir kul olduğunu, yaratılan bir varlık olduğunu, bir sonunun olduğunu bilmektir.
Haddini bilmektir bir manada.
Tevazu budur. Evet, haddini bilmektir. Ve ahlak güzelliğine dair en pırıltılı davranışlardan biridir tevazu. İstismara da çok müsaittir. Zillete bakan yönleri var.
Evet, ona da gelelim.
Riyakarlık tarafı da var bu işin ayrı.
Evet.
Ancak tevazu her şeyde olduğu gibi güzel ahlakın sultanında görülür. Yani Efendimiz'de tevazu.
Aleyhisselatü vesselam.
İki olay biliyorum. Birincisi, hatta üç olay diyeyim. Şimdi aklıma geldi üçüncüsü.
Lütfen hepsini dinleyelim.
Sonuncusundan başlayayım. Sofraya oturuyorlar. Hazreti Ayşe annemiz Efendimizin arkasına bir yastık koyuyor, rahat dayanabilmesi için. Efendimiz buyuruyor, ya Ayşe onu kaldır, ben kulum kul gibi otururum. Hadisi şerif. Yani sofrada otururken dayanacak o kadar. Rahat etsin diye. Hazreti Ayşe annemiz arkasına bir yastık koyuyorlar. Onu kaldır ya Ayşe, ben kulum kul gibi otururum.
O kadar konfora dahi yer yok.
Evet, evet. Bu bir. İkincisi, adamın biri işitiyor ki son peygamber zuhur etmiş, iman ediyor, Müslüman oluyor ama henüz kendisini, kendilerini görmemiş. Kendileri hayattalar. Medine'de olduğunu biliyorlar. Bu Müslüman olan, uzaktan göre, görmeden Müslüman olan zat kabilesinden ayrılıyor, yollara düşüyor, Medine'ye geliyor. Demek ki Arap, Arap Yarımadası'nda yaşıyormuş. Medine'ye varıyor ve evini soruyor. İşte nerede? Tarif ediyorlar, filan köşeyi dön, filan sokağa geç, filan kapı onun kapısıdır filan. Tam oraya giderken köşeyi döner dönmez Efendimizle karşılaşıyorlar. O da geliyormuş meğerse. Yanında da bir başka sahabi. Bu sonradan görmeden Müslüman olan zat tahmin ediyor ki bu odur. Ve titremeye başlıyor peygamberin karşısında. Son peygamberi görüyor. Şu nasibe bakın siz. Son peygamberi hayattayken gözüyle görüyor. Demek ki bu o. Titremeye başlıyor. Onun titrediğini gören Efendimiz elini tutuyor ve diyor ki, üskün, sakin ol. Ben Mekke'de kurutulmuş et yiyen bir kadının oğlundan başka bir şey değilim. Hadisi şerif. Alemlerin efendisi bunu söylüyor, dikkat edin. Ben Mekke'de kurutulmuş et yiyen bir kadının oğlundan başka bir şey değilim. Korkma, çekinme diyor.